dokuz Eylül Gazetesi'nin manşetinde Profesör Doktor Hasan Sözbilir var. Gelecek depreme antik hesaplar var. İzmir'de antik kentlerin depremde üç kez yıkıldığını tespit eden Profesör Doktor Hasan Sözbilir, buradan çıkacak hesapların yeni bir depremin zaman alacağını, ışık tutacağını belirtti. iki üç yüz yılda İzmir'de deprem olur. Antik kentler ve tarihte bazı şeyler silinir, yıkılır, yapılır ve İzmir'de üç yüz yılın üzerinde çok şiddetli bir deprem olmadığı iddia ediliyor. Burada Profesör Doktor Hasan Sözbilir, dokuz Eylül Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü ve Afet Bilimsel Destek Kanunu üyesi, e, kurulu üyesi Profesör Doktor Hasan Sözbilir'in yer aldığı bilim insanları Selçuk'taki Efes, Torbalı'daki Metropolis Antik Kenti'ne çalışma yaptı. Sözbilir, İzmir'in deprem tehlikesiyle ilgili önemli bir çalışma gerçekleştireceklerini söyledi. Tekrarlama aralıkları ölçülüyor. Ne kadar sürede deprem olmuş? Tekrarlama aralıkları depremle ilgili ölçülüyor. İzmir risk altında, İstanbul risk altında. Bir an evvel bu çözülmesi lazım ve kentsel dönüşüm yapılması lazım. Kentsel dönüşüm denince birileri bunu rantsal olarak algılıyor. Ransı, rantı nasıl transfer ederimin altyapısını oluşturmaya çalışıyorlar. Ya aslında siz kentsel dönüşümü bir an evvel yapın, bitirin. Rantı bir kenara koyun. Çünkü insanların hayatı önemli burada.